Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda sevilen ikiliden olan İbrahim Çelikkol ve partneri Birce Akalay'dan yepyeni photoshoplu görüntüler geldi. Sevilen ikiliden gelen bu görüntüleri ben de kanalımda video şeklinde düzenleyip sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Eğer sizler de videolarımdan haberdar olup destek olmak istiyorsanızsa bildirim tonunu açık tutarak videolarımı beğenip bol bol yorumlarınızı yazıp abone olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar. Yepyeni bir videoyla yeniden sizlerle olacağım. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.